Kasabanın eteklerinde eski çağlardan kalma karanlık bir göl saklanıyordu. Efsanelere göre bu göl bir zamanlar lanetli bir kabilenin yaşadığı toprakları sular altında bırakmış ve burada yaşayan herkes korkunç bir şekilde can vermişti. Halk arasında bu ruhların her yıl bir kurban almak için gölde dolaştığı söylenirdi. Cem bu hikayeleri duymazdan geldi. Genç bir gazeteci olarak kasabaya yeni taşınmış ve gölün sırrını çözmeye kararlıydı. Bir gece cesaretini toplayarak kameralarını ve ekipmanını aldı ve gölün yolunu tuttu. Gölün kenarına vardığında havada garip bir sessizlik vardı. Ay bulutların ardında gizlenmiş ve göl tamamen karanlığa gömülmüştü. Cem bir an için tereddüt etti ama sonra kendi kendine gülümsedi. Korkacak bir şey yok, diye düşündü. Küçük bir kayık bulup içine bindi ve gölün derinliklerine doğru kürek çekmeye başladı. Sessizlik, gölün üzerinde yoğunlaşırken, suyun yüzeyinde beliren dalgalanmalar dikkatini çekti. Aniden suyun içinden uzanan kemikli eller kayığa yapıştı ve Cem'i aşağıya çekmeye başladı. Çığlık atmaya çalıştı ama sesi boğazında düğümlendi. Suyun altına çekilirken başka bir dünyanın kapıları açıldı. Bu dünya, gölün lanetli sakinlerinin ebedi ceza çektiği yerdi. Cem, etrafında dolanan ruhları gördü. Gözleri boş, yüzleri korkunç bir acıyla buruşmuştu. Bu ruhlar, kaybettikleri hayatları için çığlık atıyor ve Cem'i aralarına katılmaya çağırıyordu. Cem, suyun derinliklerinde daha da çekildikçe zihninde yankılanan boğuk sesler duydu. "Bize katıl, Cem, kaçamazsın." Bu sesler onun aklını ele geçiriyordu. Her kelime ruhunun derinliklerine işlenmiş bir lanet gibiydi. Sonunda suyun dibinde devasa bir yapı gördü, karanlık bir tapınak. Bu tapınak, gölün lanetinin kaynağıydı ve burada gölün kurbanları sonsuza dek hapsedilmişti. Cem, tapınağın girişine doğru çekilirken kapıda bekleyen karanlık bir figür gördü. Bu figür, gölün şeytani koruyucusuydu ve Cem'i büyük bir keyifle selamladı. Gölün altında sıkışıp kalan Cem, artık bu lanetli dünyanın bir parçasıydı. Her yıl yeni kurbanlar aramak için ruhuyla gölde dolaşmak zorundaydı. Onun çığlıkları, diğer kaybolmuş ruhlarla birlikte suyun yüzeyine ulaşarak geceyi dehşet içinde dolduruyordu. Sabah olduğunda kasaba halkı gölün kıyısında toplanmıştı. Cem'in kayığı ve eşyaları oradaydı ama kendisinden hiçbir iz yoktu. Yine de gölün üzerinde sessizce süzülen sisin arasında duyulan boğuk çığlıklar bir kurban daha verildiğini ilan ediyordu. Göl, karanlık sırrını saklamaya devam etti ve kasaba halkı gece çöktüğünde pencerelerini sıkı sıkıya kapatmaya devam etti. Çünkü herkes biliyordu ki göl bir kez çağırdığında asla geri dönmek yoktu.